Vallahi bizim belediye personeli de maşallah. Bizden hızlısı mezarda. İki, iki gün önce iki gün önce baktık buraya. Yapmışlar, Allah razı olsun. Belediye personelimize de çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Bir gün gelip birlikte bakıyoruz, ertesi gün yapıyorlar. Arkadaş, buraya iki gün önce gelmiştik. Burada ilçemizin bir mahallesinde dokuz on yıldır yatalak bir hasta abimiz vardı. Burada abimizi sağlıkçılarımız araçla indirip bindiriyorlarmış. Dediler biz burada inip binemiyoruz, zorluk çekiyoruz. Biz de dedik vatandaşımızın ihtiyacını giderelim. Bunu yaptık. Şimdi pazar sabah olduğu için ailemizi rahatsız edip kapısını çalmıyoruz. Kendilerinin şu anda videodan haberi yok. Ama biz üzerimize düşeni yaptık. Bir de sizden bir ricamız var. Şimdi biz insanlara yardım yapıyoruz diye önüne gelen herkes bizden yardım istiyor. Yani biz, bizim kriterlerimiz var. Bir, engelli olacak, durumu iyi olmayacak. İki, yaşlı olacak, kimi kimsesi olmayacak. Ama ne, bunlara sahip çıkmak bizim boynumuzun borcu. Ama önüne gelen adam yazlık evine yardım istiyor. Sanal alemde para batırmış yardım istiyor. Yani biz ümmetin Muhammed'in hakkına bu şekilde giremeyiz. Ama gerçekten ihtiyacı olanın yanında da hem devlet olarak hem belediye olarak hem halk olarak yanında durmak da bizim boynumuzun borcu. Bir ailemizin daha ihtiyacını gidermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tekrar belediye personelimize de teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan da. Ya bir gün gelip bakıyorlar, ikinci gün yapmışlar. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Allah'a emanet olun.